Evet dostlar, teknik servisimize iPhone 13 Pro Max cep telefonu geldi. Kullanıcı maalesef telefonu yere düşürmüş ve arka kamera camında bir kırık söz konusu. Şimdi teknisyen arkadaşımız çok dikkatli bir şekilde telefonu hiç açmadan arka kamera camını söküp yenisiyle değişimini sağlıyor. Şöyle daha net görmeniz adına ben direkt montöre geçiyorum. Sizlerin de bu şekilde iPhone serisinde arka kamera camı değişimi ihtiyacınız olduğunda bizden destek alabilirsiniz dostlar. Şöyle izlemeye devam edelim. Kamera camını, parçacıklarını çok dikkatli bir şekilde temizlemek, yerinden almak önemli. Mutlaka hava desteğiyle en küçük bir parçacık dahi kalmamasına özen gösteriyoruz dostlar. Aksi halde kamera içinde fluluk yaratabilir, kameranın odaklamasına engel olabilir ya da kameraya zarar verebilir. Ciddi ciddi hasarlara sebebiyet verebiliriz. O yüzden çok dikkatli, özenli bir çalışma gerektiriyor. Bakın lensi görüyoruz. Lense hiç yaklaşmadan, temkinli bir şekilde lensi temas etmeden etrafını güzelce temizliyoruz. Temizlik aşaması, tekrar söylüyorum, çok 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 önemli dostlar. Kamerayı ve lensi daha iyi görmek adına teknik arkadaşımız mikroskop altında yapıyor ve sık sık gördüğünüz gibi hava üflüyor ki herhangi bir parçacık, partikül, toz vesaire kalmasın. Sen niye geldin? Var mı?
Çift taraflı bant değil mi?
Aynen. Orijinal bandaj işte.
Evet, orijinal çift taraflı bantı özenli bir şekilde yerine taktık.
Hangi kamerasıydı o?
Evet dostlar, arka kamera camı değişimi başarıyla gerçekleşti. Sizlerin de arka kamera camı değişimi ihtiyacınız olduğunda bizden destek alabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.